İyi akşamlar. Japon Taşimasu der ki, köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyebilirsiniz. Kamikaze kumikaze kotisi demektir. Şimdi bu aralar biliyorsunuz Japon yemekleri modası var. Bulgogi, Kore yemeğiydi galiba ya. Şimdi kanalda sabahleyin canlı yayın yaptım. Bir şekilde engellendi. 3 kere üst üste yaptım. İlkini izleyenler izlemiş oldu. İzlemeyenler merak etti. Nerede bu diye. Japon eğitimi alıyordum arkadaşlar. Sabahleyin sizlere ekonominin genel bilgilerini sabah yine vereceğim. Bu sadece bir genel yayın denemesi. Bakalım bu videoda bittikten sonra yayından çıkarılacak mı çıkarılmayacak mı diye. Böyle özel karanlık ortamda kendi cep telefonumun kamera şeyle, gölge oyunlarıyla, gölge, bakın burada şey yapayım size. Bak işte köpek. Ama gözükmüyor. O tarafa almıyor. O tarafa almıyor. Şimdi gölge oyunları, Hacivat, Karagöz, bunlara falan başlıyoruz artık. Taşimasu kim? Taşimasu der ki Taşimasu'yla değirmen dönmez. Japon Taşimasu. Taşimasu ile değirmen dönmez. Taşimasu yorulur bir süre sonra. Biliyorsunuz bazı ülkelerde ekonomi Taşimasu'yla döndürülmeye çalışılıyor. Taşimasu'nun ömrü o kadar gitmiyor. 3 ay, 4 ay sonra Taşimasu yoruluyor. Böyle ne diyeyim size, eli tutmuyor, beli tutmuyor falan, iş gidiyor. Gidirik oluyor, gidirik oluyor. Şimdi bu yayında çok fazla ekonomiye girmek istemiyorum. Zaten haftanın son günü. Cuma saat 21.20, saat gece 11'de zaten Amerikan borsaları büyük ihtimalle yine eksi olarak kapatacak. Gireyim bakayım, vaktim var nasılsa. Dolar. Hemen oradan giriyorum. Bu arada Türk CDS'leri 715'e yükseldi arkadaşlar. Daha 800 olmadı. O konuda sabahleyin çok sorular geldi. Cevapladım. Ama dediğim gibi cevaplar şeye gitti, çöpe gitti. Şöyle söyleyeyim. CDS kredi risk notu o ülkeye ait bir nottur. Mesela yurt dışındaki yabancı emeklilik fonları, şunlar bunlar bir ülkeye yatırım yapacaksa bunun ülke notu veyahut da bu risk notu çok yüksekse çok beğendikleri şirketler, bankalar da olsa gelip o ülkede yatırım yapamazlar. Derhal çıkmaları gerekiyor.
Şimdi Türkiye'nin geçmişteki puanları 200'lerdeydi. Şu an 700'lerde. Ben de kendime bir hedef koydum. Ya yabancıların durmadığı yerde ben niye durayım kardeşim diye. Hadi iyi niyetle biz kendi burada yaşıyoruz, buradan gideceğiz. Bari burada bir şey olalım diye. Kıyak yapıyorum yani, kıyak. 800'den sonra ben yokum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Fiziki şeylere yatırırım. Öyle varlıkta marlıkta akşamleyin o mu olur bu mu olur, kontroller mi gelir? Ya adam artık iş öyle bir çığırından çıktı ki yani ilan veren adamın ilanının üstüne gidecek. Neye gideceksin? Niye çok yazdın diyeceksin, değil mi? Niye çok yazdın diyeceksin? Senin belediye saptıyor şeyi, neye göre kontrol edeceksin? Belediyede senin evin değeri düşük gözüküyor. Ne yapayım? Gelip benim eve bakmadılar ki. Bölgeyi onlar tayin ediyor. Ben değiştirmedim ki fiyatları. Ondan sonra yani böyle bu işin gideri yok arkadaşlar. Sonuna geliyor. Yolun sonu burası. Tamam mı? Yolun sonu. Ha 3 ay 5 ay bir takım takla tıkla bilmem neyle dönerse döner. Bakın proje yok. Bir şey yok. Tamam mı? Yani ben biliyorsunuz elimden geldiğince siyasi olmamaya çalışıyorum ama sabah da anlattım. Projesiz bir işe başlanmaz. Projesiz bir iş ihale edilmez. Hayatında yıllarca, on yıllarca dünyanın en büyük şirketlerinde yöneticilik yapmış bir kişi olarak ben desem ki bir projeyi vereceğim. Sonra müteahhit gelecek. Müteahhite ihaleyi vereceğim. Başla kardeşim şu depoyu yapmaya diye. 2 gün sonra çıkacağım. Ortada hiçbir büyük değişim yok. Hani ülke savaşa falan girer anlarım. Hiçbir değişim yokken diyorum ki ya biz o şeyi depoyu vazgeçtik. Orayı sundurma yapacağız. Altında arkadaşlar çay içecek falan. Yani bu tip proje değişimleri yani beton kalsın karavan koyacağız oraya falan oluyor. Yani ben daha önce de söyledim. Bu tip arkadaşları Japonya'da Taşimasu'da 15 dakikada paket su yapıp anında şutlarlar şirketten, tamam mı? Sen ne biçim adamsın lan? Projen bile yok. Yani neye onay aldın sen? Neyin bize gönderdin? Hiçbiri dediklerinden caydın bir gecede falan. Onun için arkadaşlar muazzam bir felaketin içindeyiz. Yani feci bir felaketin içindeyiz. Bu ortamda 800 değil benim 650'de gitmem gerekiyordu zaten. Sizlerin hatırı için 800'ü bekliyorum. Hani giderse de gitsin. Ne yapayım artık yani 800 diye ağzımızdan çıktı bir kere. Frida da demedi mi 1200 bekliyorum altında diye. O da bekliyor. Ben de bekliyorum işte. 800'ü bekleyeceğiz. 800 olduktan sonra ya bana neden nedir fonlarda mı sıkıntı var? Hiçbirinde yok sıkıntı. Sıkıntı ülke risk puanında. Ben ülke risk puanı oraya geldiği zaman bakın bugün Sri Lanka'da Şiri kalmayan Sri Lanka'da size bir yıl önce söylemiştim Sri Lanka sırada gidici diye. Sri Lanka'da bugün artık ülkede petrol kalmadığı için servis araçlarına petrol koyamadıkları için okullar kapatıldı. Yani talebe okula gelemiyor. Durum o kadar kötü. Petrol yok okula getirecek kadar. Yani bu puanlara çok itibar ederim ben. Yani Sri Lanka'yı da ben nereden öğrendim? Her gün Sri Lanka mı takip ediyorum Seylan çayı peşinde? Notunu görüyordum. Notu çok tehlikedeydi. Size de duyurdum. Bu arada önemli haberlerden biri dünyada 10 haftalık buğday stoğu kaldığı yönünde. Valla buğday stoklayamayız un falan ama söylediğim gibi 10 hafta daha 2,5 ay yapıyor. 2,5 ay içinde hiç değilse şu kışı geçirecek kadar kenarda biraz böyle ekmeklik un falan da onu kesin böceklendiririm. Ben hayatta başaramam onu. Ben mısır gevreği falan düşünüyorum yani bir şekilde. Sonrası çünkü diyorum ya yani Sri Lanka olayı çok tehlikeli. Onun için Lübnan tehlikeli, Venezuela tehlikeli, Arjantin bizden kötü, Rusya zaten bloke. Onun için ben genel panik yaratmak için söylemiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir bütün söylediklerim. Zaten her videonun altında yazıyor. Ben 800'ü görürsem tamam mı? Beni orada hiçbir kaydıma izime rastlayamazsınız bankalarda. Yani size öyle söyleyeyim. Bankalarda kaydım izim 800 olduğu anda o not yok yani var da hesap sıfır, bakiye sıfır olur tamam mı? Ya da günübirlik bir şeyler yatar, geçer falan. Ona bir diyeceğim yok. Ama zaten hayatım boyunca hiç vadeli hesapta para tutmadım ki. Bir diğer soru da işte bu süper müper bir şeyler gelecek, tahvil, bono falan filan. Yani koşullarını görelim, konuşalım üzerinde. Ama yani şimdi daha biliyorsunuz dün gece TÜİK hesaplamalarını yapan müdür affını istedi. Ben kaçıyorum abi, ben gidiyorum dedi. Yani lan tam da enflasyona endeksli tahvilleri çıkartırken gidilecek zaman mı bu şimdi? Affını isteyecek zaman mı ya? Tam süper bono çıkaracaktık. Süper olacaktı işler. Gözler ışık saçacaktı. Işık saçmazsa böyle cep telefonuyla bakın yüksek ışık yaparım yani. Onun ışığıyla yapıyorum. Evet, bunun dışında size şu saatlerdeki gece verilerini vereyim. Gece verilerinde dolar endeksi 103.27 düşükken Türkiye'de kur 103 küsurdayken Türkiye'de döviz kuru 15.92-93'e doğru tırmanma emareleri geceliğin bile. Demek ki büyük bir mücadele var orada. Arada bir 15.80'lere falan çekiliyor ama bir de işte bu İngiltere'de bir ülke altınlarını satmış falan. Genelde arkadaşlar altın satılmaz. Altını Rehin verirsin Londra'ya. Dersin ki benim altınlarım sende dursun 400 ton. Onların mukabilinde bana ipotekle borç para ver. Yani borçlanılır altın karşılığında. Ödeyemezsem konarsın üstüne. Satmak biraz garip. Satmak deyince aklıma Rusya falan gelir böyle. Anlatabiliyor muyum? Ya Rusya'nın etrafındaki peyk ülkeler parayı nakde dolara çevirip dolar sıkıntısını çözmeye çalışıyor gibi gelir. Yoksa kredi alabilirsin gayet rahat. Yani ben bankaya götürüp altınıma neredeyse %100'üne kredi alabilirim. Altın veriyorum karşısında. Neden satayım? Ha, işler orayı da geçerse artık kredi verilmeyecek hale düşünce o noktaya gelinir. Onun için ben o kadar karamsar değilim. Çünkü bende böyle cep telefonu ışığı var. Daha aydınsarım, aydımsar. Karamsar değilim. Beyaz beyazımsar. Sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklasak da saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak, liralaştırabildiklerimizden misiniz, liralaştıramadıklarımızdan mısınız gibi böyle tekerleme tükerleme ile işler teker tüker gidiyor işte olduğu kadar. Evet, kurları da söyledim size. Esas şeyi vereyim. Bundan 2-3 saat sonra dünyanın en büyük endeksleri dediğimiz büyük dünya endekslerinden nasıl gidiyor durum ona bakalım. Haftayı nasıl kapatacak gibi gözüküyor. Çünkü pek bir şey yok. Bir saat kalmış hemen hemen. Şimdi arkadaşlar şu anda Dow Jones %1.62 aşağıda. S&P %1.90 aşağıda. Nasdaq teknoloji hisseleri 2.60 aşağıda. Yani Türkiye'de bugün %1'e yakın aşağıda kapadı. Ama Avrupa borsaları Almanya, İngiltere, Fransa onlar %1 falan 1'e yakın yukarıda kapattı haftayı. Ha, bunları da fonlardaki etkisini pazartesi, salı günü buluşmamız engellenmezse, engellenirse yine böyle canlı yayında falan benim bir tane daha yedek kanalım var. Cihat E. Çiçek ve Andersen'den Masallar diye. Burada sıkıntı çıkarsa o tarafa geçeriz. Orada sıkıntı çıkarsa kendi web sitem var, oradan gireriz. Bir şeyler yaparız yani. Hani ilişkimiz uzun vadeli kopmaz. Kısa vadeli olabilir. Yani biz ayrılamayız. Bizi engelleyemezler. Bizi ölüm ayırabilir. O kadar. Tamam, ölüm ayırabilir. Tabii bir de şey var da o ayrı. Böyle orası soğuk oluyor biliyorsunuz. Ha, o da olabilir. Her şey olabilir. Yani 65 bin kişi ne yapacak bilmiyorum. Valla ilanlardan yakaladık onları. Tamam mı? Gestapo peşlerinde onların. Ne yapar bilmiyorum. Yani neye istinaden, neyle yapacak Gestapo? O benim bildiğim, ben Taşimasu'yu tanırım. Japon. İşte o böyle çeşitli atasözleri söyler. Değil mi? Taşimasu ile değirmen dönmez.
Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksin diyor Japonca. O tip atasözleriyle idare edeceğiz şimdilik. Evet, görüşmek üzere herkese. Bakalım bu deneyin de sonuna gelmiş olalım. İyi akşamlar. Yarın sabah çalışıyorsa sistem yeni bilgilerle, çok derin bilgilerle, hafta sonu çünkü cumartesi pazar, böyle daha aydınlık, perdelerin karartmadığı bir yerden size yayın yaparım. Niye böyle çekiyorsun havada arkanda? O da çok dağınık gözükmesin diye. Hadi iyi akşamlar.